Evet.
Merhaba.
<laughs> Konuş.
<laughs> Ne konuşayım? Evet, buraya geldik. Çok güzel bir yer. <laughs> Masallardaki gibi.
İspanya'nın neydi belirsiz bir köyünde.
Bir köyündeyiz.
<laughs>
Ama çok güzel.
Evet.
Yani öyle. Mutluyuz.
Peki, ilk yurt dışı deneyimin hakkında ne düşünüyorsun?
Biraz gerginim ama güzel olacak gibi geliyor bana.
O sırada babam bu kaçıncı yurt dışı deneyimi?
Babam.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Babamın rahatlık. Ama ben çok gerginim.
Neden Ayşenur?
Sınavlarım var. Ondan korkuyorum. Ama <laughs> burada onu unutmaya çalışıyorum.
Burada sınavdan bahsetmek yasak.
Evet.
Bu yasak.
Öyle. Ve bir de bir ablam var. Garip biri.
Evet.
<laughs>
<laughs> Evet, şimdi Ronda'dayız. Burada belgesel çekiyorum. Bu çektiğim belgesel ben, kardeşim ve babamın bir İspanya macerası üzerine. Kameraman sıkıldı ki video olmadı. <laughs> Neyse böyle bakalım.
Odaklanmadı.
El salla.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Evet, bu da caminin dilencisi. <laughs> Rezilsin Ayşe. <laughs> Namaz mı kılacaksın ha?
Ne?
Namaz mı kılacaksın?
Evet. Tepki olarak.
Ha? <laughs> Katedrale dönüşmesine tepki olarak. Babam. Kadar yakından.